Yok bir şey ya, bir yerim kesilmedi. Evet. Kesilmedi bir yerim. Ama çaydanlığı aldım sonuçta. İçine çay koyalım biraz. Evet. Su ekleyelim. Ha, evet. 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 Hadi gel. Tamam, geliyorum. Kahvaltı ederler. Evet, bitirdik. Buraları toplamamız lazım. Evet, şurada. Evet. Şunların hepsini koyayım. Bulaşık makinesine koyayım hatta daha mantıklı. Bir bardak su içeyim. Ben de içeceğim. Çok üşüdüm. Tamam, dolaba. Evet, acilen evden çıkmamız lazım. Acilen saat 1'e geliyor. Hadi hadi hadi. De burada çalışamıyorsun. Hadi gidiyoruz. Aa, dur. Hadi gidelim. AVM'de görüşürüz. Bay bay.